Tekrar merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dil bilgisi deneme on altının çözümleriyle beraberiz. Bu denememiz Arı Yayınları, Yayınları Reset on ikinci denemesi. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve ilk soruyla başlıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Evet, bakalım. Birinci cümlede pekiştirmeli sözcük sıfat görevinde kullanılmıştır. Ee, görelim pekiştirmeli sözcüğümüzü. on dokuzuncu yüzyıl Paris'ini ve insanlarını geride bırakarak taşrada bir yel değirmeni satın alan şa- yazar şair Alphonse Daudet'in Değirmenimden Mektupları yepyeni baskısıyla çıktı. Evet, nasıl baskı? Yepyeni baskı. Pekiştirmeli sözcük sıfat görevinde arkadaşlar doğrudur. İkinci cümlenin ögeleri özne, dolay tümleç, yüklem biçiminde. Her mektup farklı bir hikayenin anlatıldığı bölümlerden oluşuyor. Yüklem, özne, dolay tümleç doğru arkadaşlar. Üçüncü cümlenin yüklemi kurallı birleşik eylemdir. Arkadaşlar hatırlayın, kurallı birleşik eylemler nedir? Yani bir diğer ifadesiyle özel birleşik eylemler ya da kurallı birleşik eylemler. Tezlik, sürerlik, yaklaşma, yeterlilik. Yani ivermek, ebilmek, e yazmak gibi fiiller. Bakalım. E, fiilimiz yer al, almaktır. E, burada tezlik, kurarlık, e, sürerlik, yeterlilik, yaklaşma yok. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil var. Cevabımız C şıkkı olacak. Diğerlerini ben size söyleyeyim. Kurallı ad cümlesidir. Kurallı olması için sonda olması lazım ve isim cümlesidir. Evet, fiil yok. Yok kelimesi e, fiil değil arkadaşlar. İsim soylu sözcük. Ünlü düşmesine uğramış bir sözcük vardır. E, akıl kelimesinde var. Cevabımız C şıkkı. <clears throat> İkinci sorumuz. Ayraç içinde verilen çatı özelliğiyle ilişkilendirilemez. Evet, bakalım. E, oldurgan fiil deniyor. Şimdi arkadaşlar oldurganı önce hatırlatayım size. Şöyle söyleyeyim. Olmayanı oldurmuş. Yani geçişsiz fiili T R tır ekleriyle geçişli yapacak. Peki bunu nasıl anlayacaksınız? Arkadaşlar fiilin kökünden hareketle anlarsınız. Ee, tarihi romanı iki günde bitirmiş. Bitmek fiili kökü. Hani bir de geçişliliği şöyle anlıyoruz ya, onu bitmek şeklinde söyleyebiliyorsanız geçişli. Söyleyebiliyor muyuz? Hayır. Onu bitmek geçişsiz. Onu bitirmek, onu bitirdi geçişli. Romanı bitirdi. İşte bakın tarihi romanı kısmına kadar nesne, onu bitirdi şeklinde söyleyebiliyoruz. O zaman bu oldurgan fiildir. Doğrudur. Bunu eledik.
Edilgen fiil olması için L N eklerinden biri olması lazım. Ee, sınıfın önünde toplanan öğrencilere sınavın iptal edildiği söylendi. Söyleyen kim? Belli değil. Edilgen. Bakın soruyu doğru sormanız lazım. Söyleyen kim şeklinde. İşteş fiil olması için arkadaşlar Ş sesi olması gerekiyor. İşteşlikte Ş sesi. Evet, Ş sesi var ama işi birlikte ya da karşılıklı yapma anlamı da olması gerekiyor. Bakalım öyle bir durum söz konusu mu? Çocuklar pamuk şekerin bedava dağıtıldığını duyunca yanımdan hemen sıvıştılar. Şimdi lerlardan dolayı mı biz bunu birlikte yapıldı diye düşündük? Şeyden dolayı mı? Lerlardan dolayısı, dolayısı ile lerlar ile olduysa bu işteş olmaz arkadaşlar. O birlikte anlamı tamam, çoğul ekinden kaynaklanabilir. Tek başına sen sıvışabilir misin? Ben sıvıştım. O zaman bu işteş olmaz. Evet, bu önemli. Çünkü tek başına yapılan bir iş işteş olmaz. Ama ben ağlaştım diyemezsin. Ben ağladım dersin gibi. Ee, diğerlerine bakalım. Korkmuştum. Ee, onu korkmuştum söyleyebiliyor muyuz? Hayır. O zaman geçişsiz fiil. Bu da gitti. <clears throat> Dönüşlü olması için L N olması lazım ve işi yapanın belli olması lazım. Genç kız sevindi, dönüşlü. O zaman üç nolu cümlemiz cevap olacak. Şıklara dikkatli bakınız. üç nolu cümle E şıkkında var. Üçüncü sorumuz ortak soru sorulmuş. Üçüncü ve dördüncü sorular. Belirtilen yerlerden hangisine virgül getirilemez? Yazı ustası Jack London virgül kitaplarında mekan olarak Alaska ve Kanada'yı kullanır. Öykülerinde kar, soğuk, zorlu tabiat koşulları eş görevli sözcükler. Diğerinde ise özneyi ayırmada kullanılmış. Evet, devam edelim. Romanlarında insanları bencil, çıkarcı, gururlu olarak anlatması. Değerli arkadaşlar, daha önceden de söyledim, bir daha söylüyorum. Bir tane tek zarf fiil eki varsa, alan kelime varsa olarak buraya virgül gelmez. Ama arka arkaya zarf fiiller gururlu olarak, e, insanlara eyvallah etmeyerek, çok çalışarak diye sıralarsa o zaman virgül kullanılır. Dolayısıyla buraya virgül gelmez. Cevabımız beş nolu cümle. Nerede var? Yine dikkatli bakıyorsunuz. B şıkkında. Dördüncü sorumuz.
Hangisi yoktur diye soruyor. Şıklarda belirtisiz isim tamlaması, bağlaç, belgisiz sıfat, yer yön zarfı, niteleme sıfatı. Bunları bir defa görmekte yarar var arkadaşlar. Ee, yazı ustası. Yazı ustası, belirtisiz isim tamlaması arkadaşlar. Burada A şıkkını eledik. Bağlaç var mı? Tek tek e, okuyabilirsiniz ya da gözünüze fotoğrafik hafıza tekniğiyle, görme usulüyle şöyle taradığınızda V'leri hemen işaretleyebilirsiniz. Bağlaç bir hayli var. Belgisiz sıfat var mı? Evet, belirsizlik anlamı taşıyan bir sözcük. Şimdi tarayarak baktığımda her dönem hemen dikkatimi çekiyor. Belgisiz sıfatlar. Hangi dönem bunlar? Sayısı vesaire var mı? Yok. Belgisiz sıfat. Yer yön zarfı, içeri, dışarı, ileri, geri, aşağı, yukarı gibi kelimelerimiz var mı? Arkadaşlar taradığımda göremedim ama size niteleme sıfatını ben o zaman e, göstereyim. E, yazı ustası zaten isim tamlamasıydı. Oraya geçelim. E, soğuk, zorlu tabiat koşulları. Nasıl koşullar? Zorlu koşullar. Nasıl soğuk koşullar gibi. E, ismi sorduğunuz nasıl sorusu size sıfatı verir. E, dolayısıyla e, niteleme sıfatı da var. Yer yön zarfı yok. Dört Denizli doğru cevap. Beşinci sorumuz hangisi yanlıştır demiş. Bakalım ünlü, birinci cümlede ünsüz değişimi. Yani e, ünsüz değişiminden kasıt arkadaşlar e, yumuşama. Şimdi benzeşme, sertleşme e, genelde bu şekilde e, ifade ediliyor. Yani ünsüz yumuşaması diye sorabilirdi. Daha rahat olurdu sizin için ama o şekilde sorulmamış. Tat, tadı. Evet, buradan e, bunu elemiş olduk arkadaşlar. Başka var mı gösterebileceğim yer? Gözüme çarpmadı. Evet. Ünsüz değişimi var. Ünlü düşmesi var mı? İki de yalnızca. Arkadaşlar bunun aslı aslında e, yalınızdır. Yalın, ız. Yalından yalınız olmuş. Bu şekilde bir ünlü düşmesi var. Bunu da eledik. Ünlü daralması e, var mı? Bakalım beşe. Sonra oturup şu derlediklerimi bir de ben yazıp anlatayım. Tadıyla tuzuyla yoğurayım. Kendi ocağımda pişireyim dedi. Pişireyim yüklem, pişirmek ünlüyle bitmedi. Demek e, değişmedi. Anlatmak e, değişmedi. Dolayısıyla arkadaşlar bu yok. Diğerlerini merak edenler için söyleyeyim ben. Kaynaştırma, ünsüzü dörtte nerede var?
E, çocukların yüzü, yüzü e, ismin iyi hali geldiğinde yüzünü ne kaynaştırmadır. Ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi nerede? E, onu da söyleyelim. Kitapdır direkt kitaptır olmuş. Bu da sertleşmiş. Cevabımız C şıkkıydı zaten. Altıncı sorumuz. Belirteç görevinde kullanılmış bir sözcük bulunmamaktadır. Tamam. Ee, öğretmenimizin tavsiye ettiği kitabı mutlaka, evet mutlaka okumalısın. Nasıl? Mutlaka, kesinlikle. A şıkkında var. Ee, bütün sorularınıza yanıt vermeye çalışacağız. Nasıl çalışacağız, ne zaman çalışacağız, niçin çalışacağız gibi sorulara cevap veren bir kelime yok. E, dursun orada. Bu soğukta buralara kadar nasıl geldiniz? Soru zarfı arkadaşlar. Fiili sordu, niteledi, belirtti. O yazın dünyamızda fazla tanınan bir sanatçımız değildi. Evet, burada e, dikkat edelim. Tanınan sanatçısı, fazla tanınan miktar zarfı arkadaşlar. E, şöyle söyleyelim. Miktar zarfları derece yönüyle de sıfatları derecelendirebilir. Bu da oradan gitti. Aşağı taşındı. Nere? Aşağı. Ek almamış yer yön zarfı. Dolayısıyla B şıkkı doğru cevap. Evet. Yedinci sorumuz. Hangisi bir soru cümlesidir? Soru anlamı taşıyan cümlelere soru cümlesi deniyor. Neden iki saattir benimle alay ettiğinizin farkındayım? Evet, burada bir soru anlamı yok. E, diğerine bakalım. Elif'le konuşsam mı, konuşmasam mı bilemiyorum. Yine bir soru yok. Size kaç tane vazo getirmemi istersiniz yarın? Devrek cümleyle bir farklılık katılmaya çalışmış ama soru anlamı taşıyor. Üç. Hava güneşli oldu mu hemen dışarı çıkmak isterdi. Soru sormuyor. Gençler soru, sorularıma nedense ilginç yanıtlar vermişti. Soru sormuyor. Üç nolu cümlemiz e, cevap B şıkkında o da arkadaşlar. yedi Bursa. Sekizinci sorumuz. Altı çizili sözcüklerden hangisinin Türkçe özdeşi yoktur cümlede? Evet. Şimdi biraz zamanınızı alabilir belki. Yol, ağaçlar yol boyunca diye devam ediyor. Yol isim arkadaşlar. İsim. Köyün eskiden ilginç gelenekleri varmış. Ne zaman? Eskiden zarf. Ders çalışmaya bugün Burak bile başlam bile gelmişti. Bile bağlaçtır arkadaşlar. Bağlaç, onu da belirtelim.
Evet, bağlaç. Çevre sorunlarını pek doğru anlattınız doğrusu. Doğru anlatmak, şurası zarf. E, bu da e, zarf arkadaşlar. Miktar zarfı onu derecelendiriyor. Şirket sahibi verimli bir yıl. Nasıl bir yıl? Verimli bir yıl. Bu da sıfat. Önce sözcüklerimizi belirledik. E, bakışlar bazen yüreği, bakış, yürek bunlar isimdir arkadaşlar. İsimler var. Onları eledik. Eskiden ne zaman? Eskiden e, zarftı. E, bu da bazen ne zaman kanatır, bazen kanatır. Bu da zarf. Onu da eledik arkadaşlar. E, bile bağlaçtı. Şöyle baktığımızda bağlaç gözüme çarpmadı. Pek doğru miktar zarfı. Bunun benzeri en kelimesi. Derin yerinden sıfattır. En de sıfatı derecelendirmiş miktar zarfıdır arkadaşlar. Evet, bunu buradan eledik. Verimli bir yıl sıfat. Ee, peki cümlede sıfat nerede var? Derin yer zaten sıfattı. Çok şey de sıfat arkadaşlar. Ne kadar şey? Çok şey. Belgisiz sıfat. Dolayısıyla bağlacımız yok. sekiz Ceyhan. Dokuzuncu sorumuz, hangisinde yazım yanlışı vardır? Evet. Bakalım. Şairaneden şiirsele bilinen bir edebiyat incelemesi değil, bundan daha fazlasını içeren bir öznellik boyutuna sahip herhangi bir şey yok. Murat Belge'nin çevirileri ve eleştiri yazılarıyla edebiyat çevrelerinde boy göstermeye başladığı zamanlarda ikinci yeninin önde gelen şairlerin olgunluk çağı ürünlerini verdiği zamanlar örtüşüyor, bir şey yok. Bu şairlerin hemen hepsiyle arkadaşlığı var Belge'nin, yine bir sıkıntı yok. İşi bir biyografi ya da ya da ayrılacak arkadaşlar. Diğer tarafa bakalım beşe. Sözünü ettiği şairin şiiri bakımından özellikle açıklayıcı olduğunu düşündüğü anılarına ağırlık vermiş. Herhangi bir problem zaten yok. B şıkkı cevap olacak. Evet, yine netlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir performans sergilediniz. Hangileri yapısı yönüyle basit cümledir? Evet. Ee, bakalım. Oyuncaklarını kendi yapan fiilimiz olursa arkadaşlar bileşik olma ihtimali çok yüksek. Devam ediyor. Başka da bakıyorum şöyle. E zaten fiilimsi varsa basit değil. Hani sıralı bağlı da olabilir ama basit değil. Elemiş olduk bunu. Ee, yine merak edenler için söyleyeyim. Birleşik cümle, tek yüklem.
Sahneleri hızla değişen animasyon filmler uzun uzun seyredilen, değişen zaten defalarca okunan resimli kitapların yerine geçiyor. Bu da arkadaşlar birleşik. Bu durum her şeyden çabuk sıkılan, e, aile bireyleri daha az zaman geçiren obur çocukları çoğalttı. Bu da birleşik zaten. Fiilimsiler var. Buna rağmen küçük sevinçler, heyecanlar, kıskançlık, korku, hayal kırıklıkları, şefkat, sevgi, istemekten istek. Bu fiilimsi değil. Her çocuğun dünyasında niçin etkisini sürdürüyor? Basit. Çünkü çocuğun gündelik evrene, duygularına, duyarlılıklarına, hayallerine çocuk edebiyatı birinci derecede hala karşılık verebiliyor. Fiilimsi yok, farklı yüklemler yok. Dolayısıyla arkadaşlar bu cümleler basit cümlelerdir. Cevabımız dört ve beş Edirne'de var. on birinci ve son sorumuza geldik. Ee, hangisi yanlıştır? Birinci cümledeki belgisiz sıfat. Her ay kaç ay olduğu belli değil arkadaşlar. Doğrudur. Belgisiz sıfattır. İkinci cümledeki niteleme sıfatıdır diyor. Resimli kitaplar nasıl kitaplar sorusuna cevap verdi. İsme sorduğumuz nasıl sorusu bize sıfatı verir. Resimli kitaplar, o da gitti. Üçüncü cümledeki işaret sıfatıdır. Bakalım bu durum, durumu işaret etti. Evet, işaret sıfatı doğru. E, dördüncü cümledeki soru sıfatıdır demiş. Niçin etkisini sürdürüyor? Şimdi burada niçin etki mi arkadaşlar bu? Hayır, niçin etki değil. Nasıl etki, niçin etki? Öyle bir kullanım yok. E, aslında bu etkisini sürdürüyor. Niçin sürdürüyor anlamında soru zarfı arkadaşlar. Direkt anlamca fiili niteliyor. E, dolayısıyla bu cevap olacak. Sayı sıfatı mı? Evet, birinci derece. E, sıra bildiren sayı sıfatı on bir Denizli doğru cevap olacak. Evet arkadaşlar, bir denemeyi daha sizlerle beraber çözmüş olduk. Yorumlarınızı, netlerinizi bekliyorum. Bir başka denemede, bir başka konuda görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar, başarılar.